Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda en çok kupa ile en düşük kupalarla kupa kasmaya çalışacağım. Hani öncelikle Shelly ile gireceğim bin yüz elli kupayla. Sonra da Chuck ile gireceğim. Şu anda Chuck'ın da kupasını görüyorsunuz. Öyle videolar şey edeceğim. İnşallah kaybetmeyiz çünkü bin yüz elli yaptım. İki link var. Şöyle göstereyim. Şurada kupa yolundaki kupa kutusunu da alacağım. Hani yani şunun ismini bilmiyorum. Unuttum. O yüzden siz de yazarsanız sevinirim. O yüzden hadi o zaman maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Şöyle şuradaki kutumuzu alalım. Bu arada bu maçta bayağı bir dikkatli olmaya çalışacağım. Çünkü karakter zaten sıkıntılı. Uzak menzilimiz yok. O yüzden yük toplamaya çalışacağım. Adamlar bana gelmeye çalıştığımı da izin vermemem lazım. Çünkü bin yüz elli kupada oynuyorum. Düşmek de istemiyorum. Ya video içinde düşersem de sıkıntı olmaz. Hani şuradaki Spike'a doğru biraz araçlamak istiyorum da nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ya. Spike bana doğru şey diyordu. Ben birazcık şurada pusmak istiyorum arkadaşlar. Daha ilk baştan sekizinci olmak istemiyorum. Çünkü sıkıntı oluyor. Bu arada galiba Tara aksesuarını kullanmış. Shelly oynayan var. Bu arada şunu da şuradan bir kovalsak. Bu arada ortaya girmek şu an cidden tehlikeli. Ultili Shelly takım olmaya çalışacağım. Takım olalım mı? Kaybetmek istemiyorum. Tamam bak, ben buna güvendiğim için pek etmek istemiyorum. Ama ben yine de şurayı bir kontrol edeyim. Şununla takım olduğumuzu sanayım da ulti doldurayım ya. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam, ilk dörde girdik arkadaşlar. Yani şu anda kupa alıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ve dördüncü olduk. Bakalım kaç kupa aldığımıza. üç, altı, iki kupa, yani beş kupa almış bulunuyoruz. Bu da dört yüz dokuz kupaya kadar da doldurduk. O zaman Chuck ile maçımıza geçelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde başladık. Şöyle bir devam edelim. Ee, şunu atalım şuraya da bizim buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Ben ekranda bir sürü şey var. O yüzden biraz sıkıntılıyım. Ya siz benim oynayışıma bakın ya. Yani uzun zamandır video atamıyordum. Şöyle göstereyim ne zamandan beri video atmadığımı. Yani özür dilerim, işlerim falan vardı. Bu arada Stu bizi öldürecek gibi duruyor. Neredeyse yani.
Ee, bizim şurayı kontrol etmemiz lazım. Burada adam olmaması lazım da Spike var. Bu maç, ay bu zamanlar niye benim her zaman. Bu arada ustalık çılgınlığı geldi. Bu arada size de göstereceğim. Brawl Stars yeni duyuru attı. Yani güzel ustalık Master'ın adı öyle bir şeydi galiba. Şu an onun da ekrana fotoğrafını koymuş olurum. Brawl Stars'ın kanalından bul, bul, alıp ekrana koyarım. Siz de onu görmüş olursunuz. Edgar'ı öldürdük ve beş kişi kaldı. Spike bize doğru geliyor. Spike bana ne ara ateş etti arkadaşlar, ben görmedim bu arada. Bu arada video çok kısa olacağından dolayı Chuck'la maç attıktan sonra da bir Lily ile de maça girmek istiyorum. Biraz yani onunla da maç atalım. Yani bunu da yüksek kupa, orta kupa ve düşük kupa ile kupa kastım videosu olacak. Başlığını ilk baştan nasıl seçeceğim ve üçüncü olduk. Oradan kurtulamazdım zaten. O zaman yedi kupamızı aldık. Şöyle göstereyim, bu çılgınlığı bonusu var. O zaman Lily ile maçımıza geçelim. Arkadaşlar hemen Lily ile de maçımıza başladık. Bu arada titreşim sesi geliyorsa özür dilerim. Büyük ihtimalle Instagram grubumuzdan yazanlar vardır. Bu arada iki gün öncesinden Instagram grubu açtık. S V D Espor üyeleri diye, onu da şu anda ekrana koymuş olurum büyük ihtimalle. Ve Crow'a dalsak mı? Bence dalmayalım, pusu kuralım. Bu arada ben bazı cümleler kurarken hatalar yapıyorum. O yüzden şey etmemeye çalışıyorum. Lily'e, ay Lily demişim, Kit Kit. Kit'e dalmak istemiyorum. Bu arada burada bir adam var. Ona göre gideceğim ve kaçtık. Galiba. Aynen. Ne oldu adam olduğunu hala düşünüyorum. O yüzden şu şekilde ulti atıp aldık. Alamadık. Tamam aldık. Ve dördüncüyüz galiba. Kit atlamaz tabi. Üçüncü olmuşuz ya. Bence üçüncülük de güzeldi. Şuradan kaçtım. Bu arada Kit büyük ihtimalle bana gelecek. Ve Kenji'yi öldüremedik. sekiz yüklüymüş. O zaman şöyle yedi kupayı da aldık. O zaman ana menümüze geçelim ve Supercell'in yeni etkinliğini görelim. Arkadaşlar şöyle bir yer getirdiler Supercell. Bakın burada benim alacağım kupa kutusunu da görüyorsunuz. Böyle bayağı bir trilyona kadar gidiyor. Yok, bir milyonmuş. Oraya kadar gidiyor. Böyle bir yer getirdiler. O zaman S V D Espor grubunu sizlere göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ekranda e-spor grubumuzun fotoğrafı var. Siz de buraya gelmek için bana arkadaş katabilirsiniz. Şu anda kendi hesabımda ekrana koyuyorum. Böyle beni de buradan Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Zaten açıklamada ve onu ekranda koyduğum gibi resmi var. Açıklamada da linki var. Ona da tıklayıp bana tek takip edebilirsiniz. O zaman şöyle göstermek gerekirse güzel bir kupada kastık. Güzel video oldu arkadaşlar. Yani artık düzenli olarak video atmam lazım. Kanalın algoritmasını düşürmemem lazım. Yani bir de yakında galiba kupa yolu yetmiş bin değil de yüz bin kupaya kadar çıkarılacağını istiyorsunuz. Yani büyük ihtimalle yarın değil, perşembe günü, Arife günü sezon sıfırlandığı zaman hem kutu açılımı hem Kaze'nin gelişini şey edeceğiz. Kaze'yi deneyeceğiz eğitim sahasında, eğitim maçında falan filan. Öyle yapmayı düşünüyorum. Öyle bir video da atacağım. Yani dün yarın atmam. Yarın gelmeyecek çünkü. Ondan sonraki gün atmış olurum. O da yayında olur. Genellikle video bu şekildeydi arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.